Doğum yirmi dört iki bin dokuz yüz elli dokuz Gönen. Gönen'den e, dört yaşındayken İstanbul'a göç etmişiz. yirmi dört yaşında bu mesleğe başlıyorum. Bu da çok tesadüfi oluyor girişim mesleğe. Yolda giderken bir arkadaşla karar veriyoruz. Ne iş yapalım, ne iş yapalım. Çiçekçilik yapalım dedik. Öğreniriz dedik. Ondan sonra gayret ettik. Bu noktalara getirdik. otuz yıldan beri de çiçekçilik yapıyoruz. otuz yıl önceki Feriköy. Ben orayı açma nedenim o zaman iş anıydı. Büyük gazeteler gitti geldi. Büyük şirketler vardı. Maalesef hepsi teker teker gitti. Krizler, onlar bunlar. Esnaf olaraktan ben de yirmi sekiz yıldan beri gözlemlediğim e, çok ilginç yani esnaflık tabii. Mesela orada insan çocuğu okula gidiyor, servise binecek. Dönüşte anahtarını, evinin anahtarını size bırakır. Veya çocuğu sabahleyin servise gidecek, kar yağıyordur, gelir dükkanda ısınır. O servis öyle bekler. Zarf bırakacaktır, size bırakır. Yani öyle kesişen bir nokta, güvenilir olma, işte bunların hepsi toplamı. O zaman insanlar da tabii ilişki olaraktan daha farklıydı.
Sen olmasan buralara gelemezdim ben. Sevemezdim bu şehri, anlamazdım dilinden. Yeniden başlasam.
Hastanelere baktığınızda hastane çiçek sokmuyorlar artık. Yani hasta ki o moral anlamında gözünü açtığınız ilk önce onunla karşılaşacak. Bunu bile engelliyorlar. Nasıl diyeyim? Otel salonlarında, düğün, nikah salonlarında çiçeği mümkün olduğu kadar sokmamaya gayret ediyorlar. Doğal olaraktan da insanlar da diyor ki o zaman ben niye çiçek götüreyim? Görmediğim bir şeyi niçin görmeliyim? Neler değişti? Bunlar değişti. Çok zorlaşıyor. Günden güne zorlaşıyor. Bazı müşteriler tabii müşteri ilişkisinden dolayı ikaz ediyoruz. Diyoruz ki böyle böyle odaya çiçek almıyorlar. Çiçeği aşağıda bekletiyorlar. Kartı yukarı çıkartıyorlar. Çıkarken de çiçeğinizi alıp evinize götürebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bunun ne mantığı var? Yani e, hijyen diyerekten deseniz o hastaneye günde binlerce, on binlerce insan girip çıkıyor. Hastanın odasına girip çıkıyor. Yani onlar hijyen olayı yok. Çiçeğe gelince böyle bir şey var. İnternet çiçekçiliği çıktı ortaya. Meslekte hiç ilgisi olmayan insanlar nasıl iş kolunda taşeronluk geliştiyse bizim mesleğimizde de taşeronluk yaygınlaşmaya başlıyor. Sömürü üst düzeyde. Bu internet çiçekçileri çiçekçi arkadaşlarla anlaşıyorlar. Parça başına on lira veriyorlar. Kendileri yapmıyor, arkadaşlara yaptırıp işi öyle teslim ettiriyorlar. Adı da internet çiçekçiliği oluyor.
Uykulu gözlerle
Her şeyden önce dediğim gibi biraz önce anlattığımda internet çiçekçiliğine gidip evin anahtarını bırakamıyorsunuz. Çocuğunuzu teslim edemiyorsunuz. Yazlığa gittiğinizde şu karşıki komşu gider, adaya gittiğinde komşu ben adaya gidiyorum mesajını verir. Yani evime göz kulak ol der yani bir yerde. Bunları o ilişkiyi onlarla sağlayamıyorsunuz. <clears throat> Ama insanlar da haklı o noktada baktığınızda. Çiçek kültürü ve o kültürümüz de yok maalesef. Yani çiçeği tanımıyoruz. Verdiğimiz cebimizden çıkan paraya bakıyoruz biz.
Satırlar uçar gider aklımdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.